otuz gün boyunca tek kelime etmedi. Sadece geldi, oturdu ve sessizce gözyaşı döktü. Terapist Doktor Ayşe vazgeçmek üzereydi. Ta ki hastasının çantasında o notu bulana kadar. O notta yazanlar hem doktoru hem de sizi derinden sarsacak. Bir terapistin gizli defterine hoş geldiniz. Bu hikayeye başlamadan önce yorumlarda bana hangi şehirden izlediğinizi söyleyin. Ve eğer bu tür güçlü insan hikayelerinin anlatılması gerektiğine inanıyorsanız abone ol butonuna basın ve bu hikayelerin duyulmasına yardım edin. Doktor Ayşe on beş yıldır klinik psikolog olarak çalışıyordu. İstanbul'un kalabalık bir semtindeki küçük kliniğinde günde ortalama altı hasta görürdü. Her birinin hikayesi farklıydı. Her birinin acısı ayrıydı. Ama hiçbiri Zeynep kadar sessiz değildi. Zeynep ilk geldiğinde Doktor Ayşe onu normal bir hasta olarak karşılamıştı. Orta yaşlı bir kadın, düzenli giyimli, temiz ama üzgün. Randevu formunda sadece konuşma zorluğu yazmıştı. Telefonda randevu alırken de çok az konuşmuş, sadece gerekli bilgileri vermişti. "Buyurun, oturun" demişti Doktor Ayşe ilk gün. Zeynep sessizce oturmuş, ellerini dizlerinin üstüne koymuş ve aşağıya bakmıştı. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu ama hiçbir ses çıkmıyordu. "Size nasıl yardımcı olabilirim?" diye sordu Doktor Ayşe. Cevap gelmemişti. Sadece sessizlik. Derin, ağır bir sessizlik. Doktor Ayşe sabırlıydı. Yıllarca deneyimi ona öğretmişti ki bazı hastalar konuşmak için zamana ihtiyaç duyarlar. "Acele etmeyin" demişti. "Hazır olduğunda konuşabilirsiniz." Ama Zeynep o gün konuşmadı. Bir sonraki hafta geldiğinde de konuşmadı. Üçüncü hafta, dördüncü hafta sessizlik devam ediyordu. Her seans aynıydı. Zeynep gelir, aynı koltuğa oturur, ellerini aynı şekilde dizlerinin üstüne koyar ve ağlardı. Sessizce ağlardı. Doktor Ayşe konuşur, sorular sorar, empati yapmaya çalışır ama karşılık alamazdı. İkinci hafta Doktor Ayşe farklı yaklaşımlar denemeye karar verdi. Belki de konuşma zorunluluğunu hissettirmeden hastasıyla bağlantı kurabilirdi. "Bugün size bir şeyler anlatmak istiyorum" dedi Zeynep'e. "Benim de zor dönemlerim oldu. Konuşmak istemediğim zamanlar." Zeynep başını kaldırdı ve doktora baktı. Gözlerinde bir çeşit tanıma vardı sanki. Sanki sen de mi diyordu. Ama yine konuşmadı. Doktor Ayşe kendi hikayesini anlattı. Annesini kaybettiği dönemde nasıl sessizleştiği, kelimelerinin nasıl kaybolduğu hakkında. Zeynep dinliyordu. Gözyaşları akıyordu ama ses çıkarmıyordu. Üçüncü hafta Doktor Ayşe kağıt kalem getirdi. "Belki yazmak daha kolay gelir" dedi. Zeynep kağıda baktı. Kalemi eline aldı ama yazmadı. Kalemi masanın üzerine bıraktı ve tekrar sessizliğe gömüldü. Dördüncü hafta Doktor Ayşe müzik denedi. Yumuşak, sakinleştirici melodiler. Zeynep müziği dinledi ama yine konuşmadı. Doktor Ayşe bu durumdan endişelenmeye başlamıştı. Hiç böyle bir vaka görmemişti. Hastası geliyordu, seansını tamamlıyordu ama hiçbir ilerleme kaydedilemiyordu. Belki de kendisi yeterli değildi. Belki de Zeynep'e farklı bir terapist gerekiyordu. otuzuncu gün geldiğinde Doktor Ayşe artık umudunu kaybetmek üzereydi. Zeynep yine geldi, Yine aynı koltuğa oturdu, yine sessizce ağladı. Zeynep, dedi Doktor Ayşe nazikçe. Bir aydır buradayız. Seni zorlamak istemiyorum ama belki size yardım edebilecek başka bir meslektaşım vardır. Eğer benimle konuşmak istemiyorsanız. İlk kez Zeynep'in gözlerinde panik belirtileri gördü. Hayır der gibi başını salladı ama yine konuşmadı. Burada kalmak istiyor musunuz diye sordu Doktor Ayşe. Zeynep başını salladı. Evet. O halde bana yardım edin. Nasıl yardım edebilirim? Bir işaret verin. Bir şey yazın. Bir şekilde iletişim kurun benimle. Zeynep çantasına uzandı. Yavaş yavaş küçük bir not defteri çıkardı. Sayfaları karıştırdı. Bir sayfa buldu ve Doktor Ayşe'ye uzattı. Doktor Ayşe notu aldı. El yazısına titrek harflerle yazılmıştı. Doktor hanım, konuşamıyorum. Çünkü eğer konuşursam onları tekrar öldüreceğim. Doktor Ayşe'nin kalbi hızla atmaya başladı. Notu tekrar okudu. Onları tekrar öldüreceğim. Bu ne demekti? Zeynep, dedi yavaşça. Bu notu açıklayabilir misiniz? Kim, kimlerden bahsediyorsunuz? Zeynep başka bir kağıt çıkardı. Bu kez daha uzun bir metin. Üç yıl önce kızım ve eşimle tartıştım. Çok kötü şeyler söyledim. Keşke hiç doğmasaydınız. Keşke sizi hiç tanımasaydım dedim. O gece evden çıktılar ve kaza yaptılar. İkisi de öldü. Son sözlerim lanetler oldu. Eğer konuşursam bir başkasına zarar verebilirim. Kelimelerim ölümcül. Doktor Ayşe'nin gözleri doldu. Artık anlıyordu. Zeynep hayatta kalan suçluluğu yaşıyordu. Kendisini ailesinin ölümünden sorumlu tutuyor ve konuşmanın tehlikeli olduğuna inanıyordu. Zeynep, dedi nazikçe. Sizi dinliyorum ve anladığım şu ki korkunç bir acı yaşamışsınız. Ama kelimeleriniz onları öldürmedi. Kaza onları öldürdü. Zeynep şiddetle başını salladı. Hayır, inanmıyordu. Doktor Ayşe başka bir kağıt uzattı. Peki ya şimdi benimle konuşmamanız onları geri getirecek mi? Zeynep uzun süre kağıda baktı. Sonra çantasından bir kalem çıkardı ve yazdı. Hayır, ama en azından kimseye zarar vermiyorum. Doktor Ayşe anladı ki Zeynep'in sessizliği bir tür ceza çekmeydi. Kendini cezalandırıyor, acı çekmeyi hak ettiğini düşünüyordu. Zeynep Hanım, size bir şey soracağım. Kızınız ve eşiniz sizin sonsuza kadar sessiz kalmanızı ister miydi? Bu soru Zeynep'i durdurdu. İlk kez uzun uzun düşündü. Onlar sizi nasıl hatırlıyordu diye devam etti Doktor Ayşe. Sizin sesiniz, gülüşünüz onlar için ne ifade ediyordu? Zeynep ağlamaya başladı. Bu kez daha yoğun, daha derin gözyaşları. Ama farklıydı. Sanki içindeki buzlar eriyordu. Bir kağıt daha yazdı. Kızım hep anne sen en güzel şarkıları söylüyorsun derdi. Eşim senin sesin benim ilacım derdi. O halde, dedi Doktor Ayşe, sizin sessizliğiniz onların sevdiği şeyi sonsuza kadar öldürmeniz demek değil mi? Zeynep durdu. Bu açıdan hiç düşünmemişti. Sessizliği sevdiklerini onurlandırmanın değil, onları tekrar öldürmenin bir yolu muydu? Doktor Ayşe devam etti. Belki de onları en iyi şekilde onurlandırmanın yolu. Yaşamaya devam etmek. Konuşmaya, Gülmeye, şarkı söylemeye devam etmek. Zeynep'in elleri titriyordu. İçinde bir şeyler değişiyordu. Bana onları anlatır mısınız dedi Doktor Ayşe. Nasıl insanlardı? Neler severlerdi? Zeynep kağıda uzandı ama bu sefer yazmak yerine ağzını açtı. Çok yavaş, fısıltı gibi. Ayşe, kızımın adı Ayşe'ydi. Bu onun otuz gün sonra söylediği ilk sözlerdi. Sesi kırıktı, kullanılmamış ama gerçek. Doktor Ayşe gözlerini kapattı. Güzel bir isim dedi. Benim de adım Ayşe. Biliyorum dedi Zeynep biraz daha yüksek bir sesle. Bu yüzden buraya geldim. Onun adını taşıyorsunuz. O günden sonra Zeynep yavaş yavaş konuşmaya başladı. Her seans biraz daha açılıyor, biraz daha paylaşıyordu. Kızı Ayşe'nin nasıl bir çocuk olduğunu anlattı. Kitap okumayı seven, resim çizen, hayvanları seven bir kız. Eşi Mehmet'in nasıl sabırlı ve anlayışlı bir adam olduğunu. O gece neden tartıştınız diye sordu Doktor Ayşe. Ayşe üniversite sınavına hazırlanıyordu. Çok stresliydi. Ben de onun için endişeliydim. Sürekli ders çalışmasını istiyordum. O da dinlenmek istiyordu. Eşim de kızımın yanında yer aldı. Ben sinirlenmiştim. Zeynep o geceyi detaylarıyla anlattı. Nasıl tartıştıklarını, nasıl sert sözler söylediğini ve onların evden çıkmasından sonra nasıl pişman olduğunu. Onları aramak için telefonu alıyordum ki polis geldi dedi. Kaza yapmışlardı. İkisi de öldü. Son sözlerim bunlar oldu. Aradan aylar geçti. Zeynep artık düzenli konuşuyordu. Ama en önemlisi suçluluk duygularıyla yüzleşmeyi öğreniyordu. Ayşe Hanım dedi bir gün. Bir şey fark ettim. Ben onlara kızgın değilim. Kendime kızgınım. Mükemmel bir anne olamadığım için. Nasıl yani? Ayşe'nin stresli olmasını istemiyordum ama onu daha çok strese sokuyordum. Mükemmel anne olmaya çalışırken her şeyi mahvediyordum. Doktor Ayşe anlıyordu. Zeynep'in gerçek sorunu o gece öfke değil, mükemmelliyetçiliği ve kendini affedememesiydi. Zeynep Hanım, size bir şey söyleyeceğim. Mükemmel ebeveyn diye bir şey yoktur. Hepimiz hatalar yaparız. Önemli olan sevgimizin hatalarımızdan daha büyük olması. Ama onlar öldü ve bu sizin hatanız değil. Tartışmalar normal, her ailede olur. Siz onları seviyordunuz, onlar da sizi seviyordu. Bu gerçek bir kaza ile değişmez. Bir yıl sonra Zeynep Hanım bambaşka bir insandı. Evet, hala acısı vardı. Evet, hala özlüyordu onları ama artık yaşıyordu. Bir şey yapmak istiyorum dedi Doktor Ayşe. Ayşe'nin odasını değiştirmek istiyorum. Onun kitaplarını bir kütüphaneye bağışlamak istiyorum. Ama önce sizinle birlikte gitmek istiyorum. O gün birlikte Zeynep'in evine gittiler. Ayşe'nin odası üç yıldır olduğu gibiydi. Zeynep kapıyı açtığında titriyordu. Nefes alın dedi Doktor Ayşe. Burası onun evi. Burası sevgi dolu. Zeynep odaya girdi. Kitapları, resimleri, küçük eşyaları. Her şey oradaydı. Biliyor musunuz ne fark ettim dedi Zeynep. Burada hiçbir şey kırık değil. Hiçbir şey bozuk değil. Çünkü bu oda sevgiyle dolu. Tıpkı bizim aramızdaki ilişki gibi. Zeynep'in hikayesi bana çok şey öğretti. Bazen en derin acılar sessizlik kılığında gelir. Bazen iyileşme konuşmakla değil doğru kişiyle susarak başlar. Bu hikayede en çok etkilendiğim şey şuydu. Zeynep konuşmuyordu çünkü korkuyordu. Kendini değil, başkalarını koruyordu. Bu kadar derinlemesine sevginin bu kadar yıkıcı olabileceğini öğrendi. Ama asıl ders şu: sevgimiz hatalarımızdan daha büyüktür ve gerçek iyileşme kendimizi affetmeyi öğrendiğimizde başlar. Eğer siz de Zeynep gibi sessizliklerinizde kaybolduysanız bilin ki konuşmak ölümcül değil. Asıl ölümcül olan sevgiyi unutmak ve susturmak. Peki siz böyle birisiyle karşılaştınız mı? Konuşmayan ama çok anlatacağı olan biriyle. Yorumlarda hikayenizi paylaşın. Bu tür güçlü hikayelerin daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. O zamana kadar etrafınızdaki sessizlikleri dinlemeyi unutmayın. Çünkü bazen en güçlü sesler hiç çıkmayan seslerdir. Hoşça kalın.